Bugünkü konumuz dini kelimeler diyelim. Abdest derken şöyle yapıyoruz. Abdest ya da böyle yapabilirsiniz. Abdest.
Amin.
Amin. Evet.
Allah.
Allah.
Azrail.
Azrail derken ölüm yapıp melek diyorum. Ya da A yapıp melek de diyebilirsiniz. Diğer melekleri de yine baş harfini yazarak C yapıp melek, işte İ yapıp melek diye gösteriyoruz. Tamam mı? Baş harflerini. Evet.
Ahiret.
Ahiret derken evet böyle yapıyoruz. Ahiret.
Ayet.
Ayet derken e, bu arada din kelimesini şu şekilde de var. Din. Din ya da din. Üç, de, üç farklı gösterim var. Bunların üçünü de bilin. Ayet derken şöyle yapıyoruz. Ayet. Ya da işte Kur'an diye yapıp ayet diyebilirsiniz.
Başörtüsü. Başörtüsü.
Başörtüsü.
Beddua bela okuma.
Beddua derken şöyle kafadan kolumu indiriyorum. Beddua.
Bereket.
Bereket. Bereket.
Besmele.
Besmele derken Kur'an yapıyorum. Tamam mı? Başlamak gibi gösteriyorum. Evet. Ve şöyle yapıyorum. Tamam.
Beş vakit.
Beş vakit. Direkt bu şekilde elim. Evet.
Bayram.
Bayram. Elimin tersi. El öpmekten aklınızda kalabilir. Bayram.
Cami.
Cami. Ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Cami.
Cennet.
Cennet derken C yapıp melek diyorum.
Cehennem.
Cehennemde de C yapıp bu şekilde yapıyorum.
Cenaze.
Cenaze derken bu şekilde yapıyoruz. Ölüm, ölmek yapıp şöyle tabut taşıdığınızı düşünün. Evet.
Cuma.
Cuma derken iki parmağım şu şekilde cuma.
Cübbe.
Cübbe derken böyle yapıyorum. Kıyafeti gösteriyorum.
Dilenci.
Dilenci. Evet. Ya da bu şekilde de gösterim var dilenci.
Cemaat.
Cemaat derken cami yapmıştık ya. Topluluk yapabilirsiniz.
Din.
Din, din ya da din.
Diyanet.
Diyanet derken az önce söylemiştik hatırlıyorsunuz. Şu şekilde yapıyorum ve çalışmak yapıyorum. Diyanet işleri gibi de düşünebilirsiniz bunu. E, ya da Diyanet İşleri Başkanlığı da denilebilir. Evet.
Efendi, temiz.
Efendi temiz derken şöyle alnımdan indiriyorum. Zengin, efendi temiz derken böyle yapıyoruz. Yanakta yaparsak ahlak, namus, terbiye oluyor.
Evet.
Dua,
Dua. Hı hı.
emir,
Emir. Emretmek ya da işte Allah'ın emri dersek.
ezan,
Ezan. Ezan. İllerden Malatya ile aynıydı işareti ezan.
farz,
Farz derken Allah yapıyorum. Farz.
Allah korusun,
Allah korusun. Allah diyorum. Elim şu şekilde C. Evet, korumak.
hac,
Hac derken böyle yapıyorum.
hacı,
Hacı derken böyle yapıp şöyle yapıyorum. Ya da hacı derken kişi de yapabilirsiniz.
haklı,
Haklı, haklı olmak, haklısın.
helal,
Helal,
haram,
haram. Parmağınızın ucunu da değdirebilirsiniz. Haram ya da haram.
Fatiha,
Fatiha derken şöyle yapıyorum. Çeviriyorum elime. Fatiha.
günah,
Başlamak gibi de gösterebilirsiniz. Evet.
günah,
Günah, yazık, zavallı, e, garip anlamlarına geliyor. Bu işaretin dört tane anlamı var.
hayırlı olsun,
Hayırlı olsun.
helva,
Helva.
hoca imam,
İmam, hoca derken böyle yapıyorum. Evet.
hutbe,
Hutbe derken hoca yaptım. Hutbe.
huzur,
Huzur. Baş ve e, serçe parmaklarım açık. Kendime değdiriyorum baş parmaklarımı. Huzur, tatil, dinlenmek aynı işareti.
haç,
Haç derken şu şekilde yapıyorum. Haç. Evet.
Hristiyan,
Hristiyan derken böyle yapıyorum. Anlaşılması için kişi de yapabilirsiniz.
ibadet,
İbadet. Evet, ibadet.
İslam, İslam'ın şartı,
İslam derken kalın bir C yapıyorum. İslam. Evet. İslam'ın şartı diyeceksem İslam'ın şartı.
İman,
İman. Kalpte şu şekilde aşağıya doğru indiriyoruz. Orta parmağımız değiyor. İman.
iftira,
İftira derken iki elim şöyle. İftira.
İnanmak,
İnanmak. Burnumun kenarına değdiriyorum. İnanmak. İnanmamak diyeceksem inanmamak.
inkar,
İnkar. İnkar.
İnşallah,
İnşallah. Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da inşallah.
isyan,
İsyan.
kader,
Kader. Alın yazısı, kader, nasip derken böyle yapıyoruz.
kalp, kalbi kırık,
Kalbi kırılmak. Kalbimi gösteriyorum. Kırıldı gibi yapıyorum.
kilise,
Kilise derken haç yapıyorum. Evet, kilise.
Kur'an,
Kur'an. Kur'an.
kurban,
Kurban. Kurban bayramı falan demiştik. Kurban bayramı. Evet.
maşallah,
Maşallah derken sekiz şeklinde elim. Evet. Elimin üstüne ters vuruyorum. Maşallah.
mescit,
Mescit derken şöyle yapıyorum. Mescit.
mevlid,
Mevlid.
Mezar,
Mezar.
mezhep,
Mezhep. Şöyle ayrılıyor gibi düşünün. Mezhep.
minare,
Minare, cami yapmıştık. Şöyle gösterebilirsiniz minare.
müftü,
Müftü derken böyle yapıp başkan diyorum.
Müslüman, mümin, din,
Müslüman, mümin, din derken bu şekilde yapıyoruz. İllerden de Çorum'da tekrar etmiş olalım.
namaz,
Namaz derken erkekler bu şekilde evet yapıyor. Eğer kadınlar anlatıyor, bir şeyden bahsediyorsa namaz. Evet.
nazar,
Nazar derken iki elim şu şekilde sallıyorum. Nazar.
oruç,
Oruç. Bazen orucu şöyle de yapıyorlar, oruç.
ölmek,
Ölmek. İki elim açık. Şöyle kapatıyorum. Ölmek.
kandil,
Kandil derken şöyle yapıyorum ya da bir diğer işareti şu. Kandil.
kıyamet,
Kıyamet. Böyle yapıp patlamak diyorum.
melek,
Melek.
peygamber,
P yaptım. İki tarafa P yapıyorum. Peygamber.
Ramazan,
Ramazan. Ramazan bayramı diyeceksek Ramazan bayramınız kutlu olsun.
ruh,
Ruh. Evet şöyle ruh.
rüya,
Rüya ya da rüya.
sahur,
Sahur derken davulla vuruyor gibi yapıyorum. Sahur vakti diyeceksem diyebiliriz.
seccade,
Seccade derken namaz yapıyorum ya da bu şekilde evet namaz yapıyorum. Şöyle seriyorum.
sevap,
Sevap helalle aynı.
şeytan,
Şeytan, tek elle de yapabilirsiniz şeytan.
şükür,
Şükür. Evet.
tesbih,
Tesbih.
tövbe,
Tövbe. Tövbe.
vicdan,
Vicdan. Dokunuyorum kalbime.
tövbe, tövbe, Ha, pardon.
Tövbe dedik.
Ha, Yahudi,
Yahudi.
yemin etmek,
Yemin etmek, gözden yapabilirsiniz. Tek elle de yapılabilir. Şöyle diğer elinize de indirebilirsiniz. İki gözüm önüme aksın falan derler ya, oradan aklınızda kalsın.
zekat,
Zekat derken zengin ve fakir yapıp böyle yapıyorum. Yardım etmek ya da vermek şeklinde de gösterebilirsiniz.
kafir,
Kafir. T yapıyorum şu şekilde. Baş parmağım üzerine işaret parmağım anlama getiriyorum. Kafir.
şehit,
Orta parmağım anlamında şehit.
gazi,
Gazi derken savaş yapıyorum. Madalya yapıyorum.
Kabe,
Kabe, kare yaptım şu şekilde elime. Kabe.
mahşer,
Mahşer derken böyle yaptım. Evet.
mucize,
Mucize.
secde,
Secde derken anlamı gösterdim. Evet.
Sure,
Sure derken Kur'an yapıyorum ve şöyle yapıyorum. Sure, şu şekilde çekebilirsiniz. Sure.
sünnet,
Sünnet. Eğer e, Peygamber Efendimiz'den e, yaptıklarından, o anlamdaki sünnetten bahsediyorsak böyle yapıp bu şekilde yapıyorum ya da Peygamber Efendimiz'e yapıp peygamber yapıp bu şekilde yapıyoruz.
yaratmak,
Yaratmak.
Tevrat,
Tevrat derken yumruğumu indiriyorum ve kitap yapıyorum.
sabır,
Sabır, sabretmek, sabır. Elim aşağıya doğru, evet.
umre,
Umre derken elim düz açık, diğer elimi şöyle getiriyorum. Ada gibi düşünebilirsiniz coğrafi terimlerde.
vaaz,
Vaaz derken yine hoca yaptım. Anlatmak yapıyorum.
yalan,
Yalan,
yalvarmak,
yalvarmak,
yasak,
yasak. Evet, yasak.
yazık, garip,
Yazık, garip, zavallı derken aynı.
zarar,
Zarar.
Alevi,
Alevi derken şöyle kalbimin üzerinde yapıyorum. Evet. Sağ tarafa doğru. Ya da şu şekilde yapıp parmağınızı değdirebilirsiniz.
Sünni, cömert,
Sünni. Cömert. Evet, cömert.
cimri,
Cimri.
Papa,
Papa derken haç yapıyorum. Evet. Ve kişi de diyebilirsiniz ya da e, haç yapıp böyle de yapabilirsiniz.
Hazreti,
Elim şu şekilde kafama getiriyorum. Hazreti. Evet.
aşure,
Aşure. Aşure günü diyeceksem böyle yapabiliriz ya da aşure günü diyebilirsiniz.
nur,
Nur.
zebur.
Ay pardon, ruh.
Şöyle.
Ruh.
Nur,
Nur dersek ışık, nur dersek bu. Bu ruh. Pardon, ruh anladım.
Zebur.
Zebur derken de böyle yapıp kitap yapıyorum. Konumuz bitmiştir.